Dostlar, güzel insanlar, yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Hızlı geçiyorum, çok ürün var. Trendyol üzerinden renkli duvarlardan altmışa otuz Shiny dedikleri çok renkli mermer desenli yapışkanlı karavan için diyor. Prefabrik, banyo veya tuvalet için duvar kaplama paneli diyor. Evet, otuz çarpı altmış demiştik. Özellikleri gelin kısaca size aktaralım. Kalınlık önemli, iki buçuk milim demiş. Hakikaten iki buçuk milim var, onu söyleyeyim. altı adetle bir nokta seksen iki metrekare kaplar demiş. O da güzel. Kurulumdan bahsetmiş, kendinden yapışkanlı olduğunu söylemiştik zaten girişte. Arkasını sök yapıştır. Eyvallah. Özellikleri zemin göstermez. Yani transparan değil, zemini hissedemiyorsunuz. Zeminin kalınlığını da göremezsiniz. Yani ön kısma hiçbir şekilde zeminde olan, ne diyelim size, kabartıları veya giriltileri, derz yerlerini diyelim, o onu göstermiyor. Çünkü tekrarlıyorum, kalın bir yapıya sahip. Silinebilir esnek kaplama panelidir. Eyvallah. Sudan etkilenmez, büyük bir iddia. Deneyeceğiz dostlar. Usta gerektirmez. Elimizden geldiğince yaparız. Şimdi burası da enteresan. Anti gürültülü, ses geçirmez demiş. Niye? iki buçuk milimetrelik bir kalınlık var. Az değil. Ve enteresan bir materyal var. Video devamında göstereceğim. Alt tabanı sert, üst taraf esnek. Uygulama burası önemli. Tavsiye edilen kullanım alanı duvarlardır diyor. Yani yerlere uygulamayın. Daireye yap diyor. Ofis, karavan, tamam, prefabrik yapılara yap. Banyo ve, ve tuvalet duvarlarına yapalım diyor. Şimdi ben otuza altmış bir adet aldım. Yani şaşırmayın. Burada görsel bir şey beklemeyin. Benim derdim bunu bildiğimiz banyo yaptığımız yerde küvette dostlar duvara yapıştıracağım. Ve sonucu merak ediyorum. Hakikaten su geçirmezse, dayanıklıysa devamını getiririm diye düşündüm. Hadi şimdi ürün neye benziyor yakından bir görelim. Ardından uygulayalım ve aylar geçsin. Hak rahmetine mi kavuştu, yaşıyor mu? Hep beraber izleyelim.
Evet güzellikler, masanın üstü dolu. Bayağı aldığımız malzemeler var. Seaflow'un yeni bir maceratörünü aldım. Onu tanıtacağım. Çocuklar için bir tane bot aldık. Daha önce biliyorsunuz yetişkinler için tanıtmıştık. Explorer yüz diye geçiyor. Veli var. Kuş gözümüz var. Bakın duvar için folyo bir kaplama aldım. Bir tane aldım, deneyeceğim. O videoları aktaracağım. Yer için bir folyo, su geçirmez diyor. İddiası büyük. Kahvem burada. Dostlar bir de Eyüp Sabri Tuncer'den bir temizlik malzemesi aldım. Yani birçok malzeme aldım ama onu da size aktaracağım. Hadi bakalım. Ürün geldi. Neye benziyor? Hep beraber bir bakalım. Ürün masamızın üzerinde, boyutları girişte vermiştik. Bu da enteresan bir yapıya sahip. İnce değil. Başta onu aktarayım. Zoomlayacağım birazdan. Enteresan bir yumuşak dokusu var. Tamam, üst taraf iyi ama Ara kısımda bir yumuşak doku var. Vallahi izolasyon bile yapar mı bilmiyorum. Çok ufak ama yani dümdüzlerden iyidir diyebilirim. Fakat artısı eksisi nasıl olur onu bilmiyorum. Güzel paketlemişler. Hakikaten güzel geldi. Kırılma olur mu? Ona da bakacağız. Bir yerde uygulayacağım. Su alan bir yerde uygulamak istiyorum ki duruma bir bakayım. Dediğim gibi beğenirsek alırız. Görüntü de oldukça hoş. Yaklaşayım bir de size şöyle bir yüzeyi göstereyim. Flash'ı da açtım. Hakikaten bir mermer görüntüsü var. Şurada bir ezilme var. Ha, yani şu anlama geliyor. Buna dostlar girmeyin böyle yani. Bıçak bıçak sert bir şey. O götürebilir. Tamam, üst taraf hakikaten kalın. Şu enteresan olan kısmı göstereyim size. Şurası da bakın yapıştırma buradan çıkıyor. Şu arada bir böyle süngerimsi bir materyal var. O da sanırım hani bastık ettik vurduk filan biraz darbeyi yumuşatacak. O alt kısımda folyoluymuş yapıştırma kısmı. Hakikaten enteresan. Bunu bence ısıtmaya kalkmayın ki deneyebilirsek deneriz. Isınmaya gelmez bu. Ama dediğim gibi hani insan bunu görünce banyosunda değil mi? Mutfağında, tuvaletinde falan düşünüyor. Dediğim gibi bir tane de olsa ben bir kısmı yapmak istiyorum. Suya karşı mukavemeti bir görelim. Hadi deneyelim. Yani toplu bir görünüm veremeyeceğim. Sadece buradaki amaç suya karşı mukavemetini görmek olacak. İzlemeye devam. Dostlar karşı tarafa hazırladım. Sol tarafa uygulayacağım. Burada amaç nasıl durduğu değil, suya dayanıp dayanmayacağı, ılık suya, sıcak suya hep beraber göreceğiz. İzlemeye devam. Evet dostlar, uygulamaya hazırız. Daha önce şu uygulamayı yaptım. Yer kaplaması tanıtımını yapmıştım. Hem onu yapacağım hem üstü yapacağım. Bunu da izlemeyi unutmayın. Silikonladık yere. Tamam, şekil kötü olabilir ama amaç dediğim gibi su alacak mı, dağılacak mı ona bakıyoruz. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hadi şimdi duvara montaja geçeyim. Evet, iyice bastırdım ve uygulamayı yaptım. Şimdi tabii bazı kısımlar eğri oldu. Tekrarlıyorum, amaç su alıyor mu, almıyor mu? Su alınca ne olacak? Bazı yerlerden hafif arkadaki ama çok hafif tabii ki seramiğin izini verdi. Ama çok da belli olmuyor.
Bir yandan çamaşır makinesi çalışıyor. Kusura bakmayın, şurada biraz verdi. Tamam, sıfıra sıfır yapmadım. Eyvallah ama amaç dediğim gibi ne kadar gidecek? Hadi bakalım. Aylar aylar deneyeyim. Belki bir ay, belki daha da fazla. Sonra sizlere aktarayım, izlemeye devam.
Güzellikler iki hafta oldu. İki haftadan beri yıkanıyoruz. Bu arkadaşları ben sabunluyorum böyle. Sabunlu suyla devam ediyorum. Biraz daha deneyeceğim. Bir ay sonunda bakalım durum ne olacak. Sökmeye çalışalım. Mukavemeti görelim. İzlemeye devam.
Evet güzellikler, geldik aylar sonra, kaç ay oldu hatırlamıyorum. Artık bir sonuca varmaya acizane yorumlarımı aktaracağım ve bakın dostlar, çok çekerseniz belki dostlar çıkartırsınız ki daha önce bakın şöyle göstereyim. Bunun da tanıtımını yaptım. Bundan bin kat daha iyi bu arkadaş. Aylarca dediğim gibi yıkandık ettik. Ben buraya sabun gönderdim. Ondan sonra sıcak su, soğuk su gönderdim. Tık yok. Vallahi helal olsun. Beğendim. Dediğim gibi güzel. Ama şunu da göstereyim. Şimdi montaj hakkında yorumlarımı aktarayım. Çok dayanıklı bu. Çok beğendim. Gelin şunu da aktarayım. Bakın çizilmeye karşı bunlar dayanıklı değil, bilginiz olsun. Ekerlerini yaparken böyle tam bindirirseniz içeride kalırsa kötü görüntüler oluyor. Bakın şunun gibi. Mastik çektim ben bunlara ki bunun videosunu izleyin. Dostlar mastik gitmiyor. Onu da aktarayım. Montaj yaparken sıfıra sıfır indirin. Şuna geçelim tekrar. Sıfıra sıfır yapın ve uygulamayı yapıp geçin. Aklınızda şu kalırsa bakın şuralara hafif silikon yapın ve on numara bir şekilde bırakın derim. Yine de takdir sizlerin. Ben bu ürünü beğendim. Diğer ürünün videosunu çekmiştim. O diğer ürün biraz önce gösterdim. Beyaz buna göre daha zayıf. Bu ürün iyiydi. Evet, kullanmak isteyenler gönül rahatlığıyla kullanabilir. Ama bakın duvarda kullandık. Yerde ne olur ben bilmem. Yere de gitmez bunlar. Onu da size aktarmış olayım. Evet, amatörce acizane yorumlarımı bıraktım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. iki bin video doğru ilerliyoruz. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.